Selam arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Fonksiyon sorumuz gerçekten güzel bir ayrıntı içeriyor gene. Zaten kanalımızın sloganı neydi? Ayrıntılar zirveyi belirler. Zirve için de bu kanal gerekli. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle fonksiyonumuzu bir tekrar yazalım arkadaşlar. F x artı 1 bölü x eşittir x üzeri 76 artı 1 bölü x üzeri 100 artı 3. Şimdi bakın burada benim istediğim şey şu ifadenin içerisinin 1 olması. Yani f fonksiyonunun 1'i nereye götürdü? F1'in fonksiyon içerisindeki görüntüsünün ne oldu? Şimdi ben hemen arkadaşlar x artı 1 bölü x kardeşimi alıyorum. 1'e eşitliyorum. Bu durumda payda eşitlersem x kare artı 1 eşittir x oluyor. Ve x'i de sol tarafa alacak olursam x kare eksi x artı 1 eşittir 0 oluyor. Şimdi bu ifade neydi arkadaşlar? Benim problem kanat diye adlandırdığım kısımdı. Problem kanadımız neyin problem kanadı? X küp artı 1'in problem kanadı. X küp artı 1'in açılımını yaptığımız zaman ne olurdu arkadaşlar? X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 olurdu. O zaman biz neyi biliyoruz artık? X kare eksi x artı 1'in yerine 0 koyacağımızı biliyoruz. Öyleyse ben bunu nasıl kullanacağım da yerine koyacağım. Şimdi sıkıntı yaratan kısım burası. Genelde bunu kısa yöntemle ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz şu x kare eksi x kardeşimizin, eksi x artı 1 kardeşimizin sol ve sağ tarafını hemen x artı 1 ile çarpıyoruz. Ve diyoruz ki bu durumda gene eşitlik ne olur? Sıfıra eşit olur. Yani x küp artı 1 bu durumda 0 olur. X küp de eksi 1 olur. Fakat bu dediğimi adı nedir? Algılamayan arkadaşlarımız, algılamayan demeyeyim de fark edemeyen arkadaşlarımız oluyor veya ters gelen arkadaşlarımız oluyor. Onlar için de artı bir nedir? Açıklamam olacak. Ama öncelikle buna göre bir yapalım. Sonra birlikte gerçekten o sorunu yaşayanları, kabul etmekte sıkıntı yaşayanlara nasıl yapılabileceğini de gösterelim. Peki o zaman dönüyorum arkadaşlar. Yukarıdaki fonksiyona dönüp baktığım zaman sevgili x üzeri 76'nın hemen şöyle yazayım. X üzeri 75 ile x'in çarpımı olduğunu, bu kardeşimizin de x küpün 25. kuvveti çarpı x olduğunu, x küp de eksi 1 olduğuna göre eksi 1'in 25. kuvveti çarpı x olduğunu ve sonucun aslında eksi x'e eşit olduğunu gözlemleyebiliriz. Aynı işlemi ben x üzeri 100 içinde yaptığımda bu durumda da x üzeri 99 çarpı x olduğunu, bunun da x küpün 33. kuvveti çarpı x olduğunu ve buranın da yine eksi 1'in 33. kuvveti çarpı x olduğunu ve bundan dolayı da eksi x'e eşit olacağını görebilirim. Şimdi bunları görebiliyorsam yukarıdaki ifade aynen şu duruma dönüşecektir arkadaşlar. Eksi x artı 1 bölü eksi x durumuna dönüşecektir artı 3. Şimdi devam edeyim. Burayı bir eksi parantezine alırsam x artı 1 bölü x, dışarıda da neyim var arkadaşlar? Artı 3'üm var. Şu kardeşimin yerine 1 konması gerekiyordu. O zaman eksi 1 artı 2, pardon 3 eşittir 2 oldu. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Şimdi bir söz vermiştim. Neydi? Bazı arkadaşlarımız için bu kısım biraz ters geliyor. Ya bize x kare eksi x artı 1'in eşittir 0 olduğu verilmiş. Bunun x küp artı 1 ile ne alakası var? Karşı taraf, sağ taraftaki kısım 0. Ben bir ifadeyi çarptığım zaman 0 çıkıyorsa, sıfırsa zaten sıfırdaki bir çarparsam çarpayım 0 çıkacak. O zaman başka şeylerle de çarparım gibisinden kafalarında ne oluyor? Ünlem işaretleri oluyor. Bu da çok normal. Hemen bu nedir? Sorunu kaldırmalıyız. Bakın demin ki başladım. X üzeri 76 kardeşimi. Tekrar nasıl yazıyorum arkadaşlar? X üzeri 75 çarpı x diye yazıyorum. Bu durumda bu kardeşimizin gene x küp üzeri 25 çarpı x olduğunu hepimiz gözlemleyebiliriz. Peki ben devamında ne yapıyorum arkadaşlar? Şu içerideki x küpü aynen şu şekilde tekrar düzenliyorum. X küp artı 1 eksi 1 diye. Üzeri 25 çarpı x. Bakın bu durumda da ne oldu burası? X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 eksi 1 oldu. Şimdi dönüp baktığım zaman arkadaşlar, şu kardeşimizin ben size 0 olduğunu vermişim. Daha doğrusu onun 0 eşit olduğunu ne yaptık? Biz belirlemişiz. O zaman 0'ı yazdığım takdirde bu durumda ne oldu? 0 eksi 1'in 25. kuvveti çarpı x. Bu da ne yaptı? Eksi 1 üzeri 25 çarpı x. Bu da ne yaptı? Yine eksi 1 x yaptı. Ben bu kadar uğraşıp sadece bu adım için bu kadar çözüm yaparsam ne oluyor? İnsanların canı sıkılıyor ve biz bunu kabullenemiyoruz. Ne diyoruz? Ne diyorsun sen? O zaman ne oldu? Bu çözüm yolunu bu şekilde uzatmanın anlamı yok. X küp eksi x küpün eksi 1 olduğunu belirlediğim an götürüp yerine koyarak nedir? Sonuca ulaşabiliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere. Ayrıntılar bu kanalda olmaya devam edecek arkadaşlar.